Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte PKXD'de yeni gelmiş olan güncellemede, yani yaz güncellemesinde, zaten bundan önce inceleme videosu çekmiştim. Orada da zaten tamam, bu videodan sonra onu izlemediyseniz onu da izleyin. Tamamını şey yapacağım. Hemen şurada enerji içeceğimi içip burada 2 tane alacağım. Çünkü artık çantaya atabilme özelliği geldi. Onu da çantaya atarım eğer enerji içeceğim biterse. Ne olacağı belli olmaz, belki enerji içeceğimiz biter. Tamam, geldik. Oh, herkes de buraya tırmanıyor yalnız. Şimdi arkadaşlar Zeppelin geliyor. Zeppelin, hayır, hayır. Arkadaşlar neyse, tekrar bir beklemek zorundayız. <laughs> Nasıl bir gerildiysem artık. Neyse, şu enerji içeceğimizi alalım. Zeppelin de bir gelebilirse. Hoş geldin Zeppelin. Arkadaşlar yavaştan içtim. Hadi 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 hadi. Hadi hadi ya, çok acele ettim. Yine gitti. Arkadaşlar bekleyin, ben bunu alınca şimdi hemen size döneceğim. İçelim. Hadi. Ya arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizin için yılmadan usanmadan çalışıyorum. Ama like'lar gelmiyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Like gelmiyor. Neyse. Alalım. Bir abone de olursanız yani bir şey olmaz diye düşünüyorum ama neyse. Abone olmayı unutmayın. Şöyle bir şuradan açayım çünkü gerçekten de ben videoda gözüktüğünden daha çok emek veriyorum. Editleri için de çok uğraşıyorum. Gerçekten de ne kadar basit bir edit yapsam bile zor oluyor. Hele ki video çekimlerinde daha çok uğraşıyorum. Ve kapak fotoğrafı yapımı da gerçekten de zor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmeden önce bir tane daha sürpriz kutu buldum. Size şu şekilde göstereyim. Bu arada arkadaşlar ondan emeği karşılığımı alamadığım bir şey çıktı. 2 taş aldım sadece. Ben bu kadar zor bir yere sadece bunu koymazlar diye düşünmüştüm. Neyse, hemen enerji içeceğimi alayım. Tamam. Bakın tam şurada bir tane sürpriz kutu vardı. Yani çok da içinden bir şey çıkmıyor. 200 taş çıkıyor. Ama siz bilirsiniz yani. Alıp almamak sizin kararınız. Evet arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın.